Merhabalar sevgili herkes. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün Miami'deyiz. Müzik biraz sesli ama merhabalar demek istedim çünkü Miami'deyiz.
Günaydın.
Günaydın sevgili herkes.
Sevgili herkes.
Sessiz bir yere geçip devamlı anlatacağım size. Şimdi kahvaltıya geldik. Aslında downtown'dayız şu anda. Downtown'da bir Bistro diye bir yer buldum Google'dan. Baya meşhur bir yer çıktı. Buraya geldik. Oha, yağmur başladı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yağmura bakın. Miami Miami olalı böyle yağmur görmedi. Yağmur inanılmaz yani, delice, delice bir yağmur var. Islandın mı? Ben de ıslandım çok fena. Kahvaltımız geldi. Kocaman bir steak ve yumurta yiyecek kahvaltıda. Delirmiş iyice. Bu, bu neydi? Crab and egg.
Evet, crab and egg.
Çok değişik bir yer burası ya. Değişik değişik şeyler var bir Bistro'da. Hadi afiyet olsun. Ben, ben de biraz ıslandım ama idare ediyorum ya. Üstüme geldi. Allah'ım Allah'ım, pancake'e bakın.
Şey anlasınlar diye ne kadar büyük de elimden büyük.
Elinden büyük Eliz. Kocaman gerçekten. Hadi afiyet olsun. Yağmur asla ve asla dinmiyor. Beach için aldım, şapkamı taktım. Sırılsıklam her yer. Bu ne arkadaşlar? Bu arada size birinci gün vlog çekmeyi unuttuğumu anlatacaktım. Onu daha sonra anlatacağım ama aşırı sesli burası.
Yine de gözlüğümü takayım ben yağmurlu olsa da tatildeyiz yani.
Nazar, nazar. Ama çok iyi, ben bunu da sevdim.
Ne demiş biri?
Biri şey yapmış, oh size iyi oldu.
Of canıma değsin yağmur ya.
Oo, bence de bence de iyi oldu. Baksana çok iyi oldu. Fresh fresh, serin serin.
Eliz bizle dalga geçiyor, şu şapkayı çıkar diye.
Şu gömleği çıkart diyor. Hakikaten yağmurun altında kaldık. Bit, biter dedik, yaz yağmuru dedik. Biz dedikçe daha da çoğaldı, daha da çoğaldı, daha da çoğaldı.
Asla bitmiyor. Asla bitmiyor. Bir tane restorana Seyf yürüyerek gitti. <laughs> dört dakika diye sırılsıklam oldu. Biz de Uber'i bekledik ve geldik mi? Geldik sayılır. Ama kıyafetlerimiz beach kıyafeti. <laughs> Gideceğimiz restoran şık bir İtalyan yani. Nasıl olacak?
Lütfen sen de şapkanı çıkar mısın artık?
Tamam. Eliz de benim şapka, havlu şapkamı takmış böyle restorana
Havlu.
Benim gömleğim çık çıktı şu
gidilmez diye.
Geldik bak.
an.
Casa Tua diye bir restorana geldik.
And we will have uh, one uh, gnocchi porcini and one taglioni uh, vongole.
Çok meşhur bir İtalyan. Siparişler veriliyor. Burada bu arada ortalama fiyatlar yirmi otuz dolar, kırk dolar arası.
Uh, and then uh, maybe for appetizer also, uh, you want what, the beef carp?
Yani ne yediğine bağlı tabii ki ama hani ortalama makarna fiyatları otuz dolar. Bakalım neler varmış içecek. Meyve suyu hastası olduğum için. Ama asıl olay burada şöyle göstereyim. Tatlılarda yağmur asla ve asla dinmediği için Sizi gezdiremiyorum, kendim de gezemiyorum. Bugün saat ikide normalde One Hotels diye çok meşhur bir otelin beach'inde rezervasyonumuz vardı. Oraya gidemiyoruz haliyle. Çünkü her yer sırılsıklam. İptal olmuş çoğu rezervasyon zaten. E, onun dışında restoranlara gidebiliyoruz.
Tabağı göster.
Eliz tabağı göstermiş. Çok tatlı.
Peçete de aynı.
Ama hani dün çok güzel bir beach'e gittik. Joya Beach diye. Orada böyle bir saat dört beş gibi happy hour gibi böyle D J falan filan çaldı. Çok güzeldi. Ama dediğim gibi ne yazık ki vlog kamerasını iki gündür, bir buçuk gündür unuttum. Bugün yeni geldi aklıma desem şaka gibi yani. Öyle yanıma aldım. Ama bu tur daha yeni başlıyor. Miami'deyiz. Miami'den sonra devam edeceğimiz için takipte kalın. Pizzanın güzelliği Rıfat söyledi.
Afiyet olsun.
İyi seçimler. Eliz de postumuzu atıyor.
Story'de takipte
Bizim makarnalar geldi. Çekmeyi unuttum galiba. Çektim mi?
Çekmedim galiba.
Yeah, go out, go out.
Çekmedim. Biz yedik bile.
You will see like there's a queue of people waiting for their seated.
Deniz mahsulü söyledik. Bir tane de gnocchi söyledik. Böyle makarnalar ama bitmek üzere her şey. Evet. Son olarak tatlılarımız geldi. Beş kişi bölüşeceğiz bunları. Diyette olduğumuz için Rıfat zaten şeker yemiyor herhalde. Bu tres leches, bir de tiramisu var.
Wow. It looks nice. How, how is it? How are your feelings?
Hmm.
Çok güzel.
Ben de deniyorum.
Explain a bit the taste.
Tastes like tiramisu exactly.
Wow, çok light.
Şuradan itibaren yap.
Evet. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
Ay Rıfat nasıl geçti? Ay.
Efsane.
<laughs> Rıfat'a dedim ki şunu al dedim. Lyft biliyorsunuz bunların ismi. Türkiye'de de Martı var. Kullanıyormuş gibi yap diye. Ama aslında kullanmıyor. Kullanmadık değil mi? Henüz.
Ay, kullanabiliriz şu an indirip bu arada.
Amerika, Los Angeles'ta kullanmıştık böyle bir şeyler önceden. Los Angeles'takilerin adı neydi ya?
Martı diyormuşum.
Arkadaşlar yağmur biraz dindi. Şöyle birazcık yürümeye başlayalım dedik. Hemen çok güzel bir yere geldik. Miami'de Brickell'dayız. Buradaki sokaklar çok güzel tabii ki de. Kocaman kocaman binalar, geniş geniş sokaklar. Sevdiniz mi sokakları?
Evet. Evet.
Ben, ben mesela restorandan çok sokakları beğeniyorum.
Evet. Buradaki binalar bayağı yüksek görüyorsunuz.
Dünkü beach de çok iyiydi bence.
Tam fotoğraflık.
<laughs> Binalar bayağı yüksek, sokaklar çok geniş.
En sevdiğimiz.
Ben bayılıyorum. Hatta Amerika'da sadece sokaklarda gezmek istiyorum.
Ve tertemiz.
Hadi poz verelim.
Clips, Miami hatırası. <laughs> South Beach'te One Hotels'ın oraya geldik arkadaşlar. Burası denize girmek için yeri. Ama hem biraz önce deli gibi yağmur yağdığı için hem de aynı zamanda çok dalgalı ve yosunlu olduğu için suya girmemeyi tercih ediyoruz. Beach Club'da bir şeyler içeceğiz. Sonra da evimize geri döneceğiz. <laughs> Yani beach çok güzel değil yani açıkçası.
Hi.
Biz de o yüzden içeride oturacağız. <laughs>
Hadi. Şu an fotoğrafları gösteriyoruz. Did you like the pictures so far? So good. <laughs> Biraz çekim yaptık. Bu arada bu Jose, onun evinde kalıyoruz. Say hi to Turkey.
Am I famous now?
Yeah.
Yeah.
Excellent. I'm looking for a um, family-oriented Turkish lady <laughs> to be my
This is
Wow.
companion in life
That's
Wow, you're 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 right here with this vlog.
and cherish my love. So please, if you're out there, don't
<laughs> Çok çok
we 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 add your
hesitate to reach out.
Don't
Instagram account.
Yeah.
hesitate to tell me merhaba.
Merhaba.
I will share my information afterwards.
Okay. Evet ve One Hotels'ten çıktık. Bir şeyler içtik. Fotoğraflarımızı çekildik. Şimdi eve doğru yola çıkıyoruz. Sonra akşam Carbon diye çok meşhur bir İtalyan restoran var. Oraya gideceğiz. Size bir şey göstereyim mi? Çantayı verdim, hep o taşıyor. <laughs> İçi full dolu. Şurada da polis var. Bu arada sokaklar yine çok güzel. Çok seviyorum ama hava çok kötü bugün. Yarın normalleşecekmiş. Bakalım. Başka bir şey daha, burada maske takma sorumluluğu yok. Yani istersen takabiliyorsun. Mekanlara girerken soruyorlar veya Uber'e falan binerken. Ama sokakta yürürken polis seni gördüğünde niye takmadın demiyor. Burada zaten çok fazla kişi aşı yaptırmış, yaptırıyor. Hatta şöyle biz bile yaptırabiliriz. Johnson and Johnson'ın tek dozluk aşısını düşünüyoruz yaptırsak mı yaptırmasak mı diye. Durumlar böyle. Buraya da çok beğendim bu sokağı. Collins Avenue. Şöyle devam ediyoruz.
Super roll.
Like a real local with a with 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 Arabic like clothes and everything.
I, I was rolling, man. Yeah, mírate, mírate. I was rolling.
Arkadaşlar nereye geldik biliyor musunuz?
You know, I was super, super friendly rolling, and I'm like, uh,
İnanılmaz bir yere geldik.
Oh, that's so funny, man. <laughs>
and then he's like, bro, you don't do that.
Ama şöyle bir hikayesi var. Herkes konuşuyor, anlatayım size. Carbon'a geldik.
Especially with a local person.
Burası çok meşhur İtalyan bir restoran. Ve aslında biz, arkadaşım benim için rezervasyon yapmıştı. New York'taki Carbon'dan yer yapmış ve burası full çekiyor ve hafta sonu zar zor bir yer ayarladık. Oturduk şimdi, inanılmaz güzel başlangıçlar geldi. Harika makarnalar ve benzeri deniz ürünleri vesaire var. Miami veya New York'a giderseniz mutlaka gitmeniz gereken bir yer. Şimdi birazcık çekiyorum sizin için. Burada arkadaşlar ton balığı var ki burada da carpaccio'muz var. Burada da masadaki geri kalan insanlar var. Thank you so much, Jose.
Thanks for your assistance.
I'm still looking for single Turkish ladies, by the way.
Ay, yeah.
<laughs>
Here. Şimdi en meşhurlar geldi. Bu makarna çok meşhur. Vodkalı bir makarnaymış. En meşhurlar geldi. Parmesanlı. Veal.
Eso. El ravioli con langosta, marico.
Wowie.
<laughs> And you're like,
Nutella tiramisu'yla bugünü bitiriyoruz.
yeah, so, so, so my sister apparently she's not to this.
<laughs> How is it, baby? Does it taste good?
No.
No?
Oh my god.
It's so good?
Actually,
It's not good?
Nothing special.
has a little lime in it of um
Deniyorum.
No, it has something.
Meşhur tadım. Portakallı limonlu.
Nothing special, right?
of lemon, doesn't it?
Çok sevmedim. Evet, Dreamer Miami'ye geldik bugün kahvaltıya. Böyle bir yer. Tam bir influencer spot aslında. Fotoğraf çekilmek için falan ama ben burada çekilmeyeceğim. Too much influencer burası bana. <laughs> Ama çok tatlıymış. Biraz sağlıklı yemek istiyoruz, değil mi Eliz?
Yes, bence menüsü güzel. Biz ondan geldik.
Evet evet bence de. Sen ondan geldin. Ben de bugün böyleyim.
E,
Göstereyim kendimi. Göster kendini. Ama ters ışık. Bak ışık geliyor geri. Evet, şimdi böyle sağlıklı acai bowl'lar falan yiyeceğiz. Sonra Soho House'a gideceğiz. Soho House'dan çıkacağız. Sokaklarda dolaşacağız. Sonra yine akşam oluyor. Sonra bir gün mü kaldı?
Hmm, maalesef.
Bir full gün var. Orada da Miami Design District'e gideceğiz. Aslında bugün gidebiliriz ya. Bir saat falan takılıp Soho'da belki.
Bakalım akşamüstü olabilir. Benim daha gece böyle street style bir fotoğrafı
Senin çok fotoğraf ihtiyaçların dolmaya başladı. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum.
gidebilir.
Herkesin fotoğraf ihtiyaçları aldı başına gidiyor. Bu benimki galiba.
Benimki olabilir.
Juice'um geldi. Böyle bir juice'lar, bir şeyler geldi. Cheers.
No, that's not
Bowl'umuz geldi. Bayağı güzel duruyor, baksanıza.
Bu şey mi? Düğündeki pasta. <laughs> Oh! <laughs> Güldürdüm diye mi oldu bu? Yeah, thank you. Bu da benim. Şuradan göstereyim.
Bizim L A'de yediğimiz bowl'la sıfır alaka. Hiç değil.
Bol gurme.
Ama tabii şef aç galiba. Bunun başka bir açıklaması yok bana. Okay baby.
Did you like it?
for you, for you.
<laughs> Biraz daha bu böyle gider arkadaşlar. Ben kapatıyorum. <laughs>
You and your favorite strawberry.
Evet, Soho House'a geldik. Beach kısmındayız şu anda. Şöyle insanları çekmeden size biraz göstereyim. Denizde yine full kirlilikler var. Kirlilikler <laughs> olduğu için denize giremedim. Ama burada böyle takılıp dinleniyorum. Rahat bir şekilde. Bir şeyler yedik, bir şeyler içiyoruz. Böyle sakin bir öğlen vakti geçiriyoruz diyelim. Right baby?
Yeah, I didn't understand, but sure.
Yeah, yeah, you know that. It's right. Takılıyoruz yani.
Yapacak bir şey yok.
Have to eat.
I'm like, we're just hanging around. We're not doing something special at all. Right?
Evet.
Evet. Sadece takılıyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Bir iki saat dinleniyoruz. Ben bugün zaten acayip geç kalktığım için biraz hala uykuluyum. Burnum falan da tıkalı, böyle garip. Ama burası güzel. Bu arada full dolu. Her yer Türk. Acayip Türk var arkadaşlar. Burada böyle bir şey yok. Herkes tanıdık. Herkes Türk. Tanımadıklar bile yani. Önümüz, arkamız, sağımız, solumuz Türk kaynıyor. Küçük bir İstanbul bebek gibi bir şey olmuş burası. Ben de normalde seyahat edince hiç sevmem ama böyle denk geldi. Biraz sokaklara çıktık eniştenizle. Where are we going now, baby?
No idea. We can walk this way, or if you want to eat, you can find somewhere to eat.
Şuraya doğru yürüyelim diyor. Yeah, I want to eat, but it looks like this way I feel like there are more restaurants.
Yeah, but do you want to walk towards the beach or do you want to walk?
Evet, bugün böyle biraz beyazlar içindeyim. Böyle çıktım yemeğe. Birazcık yürüyeceğiz. Eliz'le Rıfat yorulmuş. Sadece Seyf'le ben bir şeyler yiyip etrafı dolaşalım dedik ama o da ayakta uyuyor biraz. O da yorgun. Ben biraz zorlamış oldum galiba. Ama ben sokakları çok sevdiğim için ne yapıp edip çıkalım dedik. Ondan dolayı çıktık. Herhangi bir sokak seçtik. Burada yürüyeceğiz biraz. In which area are we?
I think Brickell.
Brickell. Okay. Brickell. We are again in Brickell. Şu geçen gün, oh, it's red. Or can we walk?
Yeah, but you are we gonna walk this way or this way?
I don't know. Okay. Biz bir yolu bulalım. Sonra nereye gideceğimizi size haber veririm. Durduk durduk. Novikov'a geldik. Bodrum'da da var arkadaşlar. Londra'da da var. Bütün dünyada olan bir restoran zinciri.
Yeah, you order?
Şimdi siparişlerimizi vereceğiz.
All right, can we have uh, one uh, hamachi hamachi yuzu truffle roll?
Ortalama sushi fiyatları yirmi iki dolar. dört adet için galiba. iki adet için şöyle on yedi on beş sashimilerin fiyatları. Burada sushiler hazırlanıyor.
Okay, let's go for the ultimate spicy.
Restoranın atmosferi bu şekilde.
Okay, and then can I have one
Dim sum'ımız geldi. What, what is in it, baby?
king crab and caviar?
Wowie. Let's try. I want you, I want you to try it first.
Can I do the tasting for it?
Yeah, and tell me how it is. <laughs> Today we're just filming eating. Bu arada, how is it? Very nice. I will try it. Bu arada Soho House'da tabii ki çekemedim çok fazla çünkü çekmek yasaktı. Sadece plajda yattık, çok bir şey yapmadık. Şimdi de bir şeyler yiyeceğiz, sonra eve. Yarın da Miami Design District'e gidiyoruz. Ya şu evlerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Günaydın diyerek Allah'ım oy, bize böyle bir ev <laughs> nasip et diyorum. Çok güzeller. Çok hoşuma gidiyor böyle tek kat. Veya iki kat da olabiliyor tabii. Amerika'da böyle evler çok kolay. İçeri girebileceğin falan filan. Baksanıza şu mesela. Çok iyi değil mi?
Böyle palmiyeler, önde araba. Daha ne istersin ki hayatta? Bu sabah yürüyüşüne gidiyorsun böyle geniş yollarda. Palmiyeli ağaçların arasında. Bu da biz. Onun toplantısı var. Yoldayız, Elizlere doğru gidiyoruz. Onlarla buluşup oradan kahvaltıya, sonra Miami Design District'e gidiyoruz bugün. Pura Vida'da kahvaltımızı söyledik. Ama size bir şey söylemem gerekiyor. Cookie söyledim. Diyet full yalan oldu. En sevdiğim şey cookie. Biraz tuzlu geldi. Üstü böyle tuzlu tatlı bir şeyler yapmışlar. Çok sevdim diyemem. Ama kahvaltıdan önce onu yedim. Çok inanılmaz yer burası ama. Dünkü kahvaltıcıdan çok çok daha iyi. Bir tane arkadaşımız önerdi zaten mutlaka gidin diye. Haklıymışlar. Evet, şimdi Miami'de dolaşırken böyle çok güzel, hoş bir yere geldik. Farklı farklı mağazalar var burada. Çok sevdim bu sokakları. Duvarlar bile çok güzel. Of, müthiş, bakar mısınız? İnanılmaz. Aslında gerçekten birazcık uzatıp böyle mağazaları falan gezmek isterdim ama New York'a gideceğiz. Biliyorsunuz ki zamanımız olmayacak. Ama buraya ayrı bir bayıldım yani. Benim parfümüm markasının mağazası. Türkiye'de bir tane bile bulunamıyorken. Şaka gibi. Evet ve Miami Art District'e geldik. Burada her yer grafiti. Solda gördüğünüz üzere yerler bile aynı şekilde. Bu da ben. Hi. E, mağazalar var, coffee shop'lar var. Şurada selfie museum var. Her yerde bir şeyler var. Birazcık Los Angeles sokaklarına benzetiyorum burayı. Çünkü Los Angeles'ta da bu kafalar var biliyorsunuz. Wynwood Walls'da böyle bir Wynwood Walls District diye bir yer var. on dolar ödüyorsunuz ve içeri girip böyle farklı farklı grafitilere bakabiliyorsunuz. Bana sorarsanız sokaklarla aynı gibi, yani on dolar ekstra ödemeye gerek var mı? Bilemedim. Evet, Miami Design District'te Wynwood, Wynwood Walls'da gezmeyi bitirmiş bulunuyoruz. Size etrafı biraz gösterdim. Bana sorarsanız nacizane fikrim, şeye girmeniz gerekmiyor. Bu on dolarlık ekstra bir bölme var ya, ben orayı çok fazla beğendim diyemem. Sokakların kendisi çok güzel ama bugün aşırı sıcak olduğu için çok fazla zevk alamadık. Ve ayağıma ayakkabı vurdu. Her zamanki gibi ama burada çok cool mağazalar falan var. Aslında onları da gezmek lazım. Şimdi bir yerlerde oturup bir şeyler yiyelim dedik. Ondan sonra etrafa biraz bakınacağız. Sonra da akşam Şevval'in arkadaşımızın evine gideceğiz. Orada bir şeyler içeceğiz, bir şeyler bir şeyler bilmiyorum yiyeceğiz falan filan. Bir şeyler hazırlanacak. Bakalım nasıl geçecek. Bu da benim bugünkü Wynwood outfitim.
Burada böyle bir mağaza bulduk. Hemen girelim dedik. Çok güzel kazaklar falan var. Bunu beğendik Rıfat'a, değil mi?
Evet.
Mağazaların içinde bu arada tabii ki maskeliyiz. Açık havada video çekerken çıkarıyoruz. Ne kadardı bu? yüz yetmiş beş dolar. Biraz tabii dolar uçtuğu için bizde çok fazla bir şey alamadan <laughs> çıkıyoruz.
Evet, o yüzden
<laughs> Yürü.
alışveriş yap, bakıp böyle bir <laughs> hemen kaçıyoruz.
Yürü Rıfo, kaç. Kaç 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 kaç. Olmaz bu bize. Ay abla tutma.
Kaçın. Kaç kaç kaç.
Şimdi bir şeyler içmeye Swan diye bir yere oturduk. Hi Rıfat. <laughs> Böyle bir yer, içerisi çok güzel aslında ama şöyle göstereyim size. Biz dışarıda oturuyoruz. Çok sıcak olduğu için çok fazla yürüyemedik ama çok güzel yerler keşfettik, değil mi?
Bayağı güzel.
Bayağı güzel ama çok sıcaktı.
Ama evet, sıcaktan baygındık yani.
Yani çok zevk alamadık yürürken. Seyf'in arkadaşları da burada. Hi. Andres, you want to say hi to the Turkish girls?
To the Turkish girl. Hi, Turkish guys.
<laughs> Yeah. So burada bir şeyler içtik. Şimdi kalkıp çıkıyoruz, dönüyoruz. Bugün Şevvallere geldik arkadaşlar. Dışarıda oturuyor, şimdi yanına geçeceğiz. Güzel bir büfe hazırlamış. Bu da ben. New Arrival elbisemle ben. Şevval, I'm vlogging also.
Oh yeah.
Mafia.
Turkish Mafia time.
Hi vlog. Türkiye selam diye.
She's like vlog. Turkish Mafia out here.
Dışarısı böyle. Bu tarafta bir hamak var. Bu M T V Cribs gibi bir şey oldu. Welcome to my...
Welcome to my crib.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Ne kadar buradasın?
Ee, ayın sonuna kadar buradayım.
Ne diyorsun Miami hakkında?
Aşkım, Miami ben zaten çok seviyorum. Best city in the world for me.
Bu, bu arada bak, kız kız hakkında şunu söyleyebilirim. Türkiye'den bu kız nasıl çıktı bu bacak boyuyla? Bak hiçbir fikrim yok. Boyun kaçtı senin?
bir seksen bir.
bir seksen bir. Ben bu kadar zayıf uzun bir kız görmedim.
Bir şey diyeceğim. Bizim bizim Miami'de
Bak gerçekten I'm proud bir Türk olarak.
I'm shy.
Vallahi bak bel yok, bacak o desen buramda.
<laughs> Bizim peki Miami'de tanışmamız.
Evet, Miami'de tanıştık ama menajerimiz aynı diye. <laughs> Aynı kişilerle çalışıyoruz. Ama nice. Thanks for having us.
Sen nasıl sen nasıl buldun Miami'yi, onu söyle.
Çok sevdim. Ben, ben artık buradayım. L A'ye sonra burası herhalde gibi. Bakalım.
Baby, the more you come, the more you're gonna fall in love.
I will, I will. Biraz gezdireyim size.
Gösterdim mi ne kadar tatlı orası?
Göstereyim bak, oraya çok tatlı şey yapmışlar. Bir köşe yapmışlar.
Bu arada benim vlogumu da izleyin.
Evet, onun da YouTube'u var. <laughs> Burada tatlı bir köşe var. North Bay'deyiz. Böyle havuza girip denize girebiliyorsun. Şevval burada takılıyor herhalde erkek arkadaşıyla. Benimki de burada. <laughs> Akşamları da bir ayrı güzel oluyor buralar. Çok karanlık Ama I really like it at night.
Çok güzel evet.
Hava da biraz serinledi. Bu sabah piştiğimiz için yürürken.
I'm so black that I don't even show.
<laughs> Just a tease.
Where am I? Here. They can see my teeth.
Yeah. Evet. Bal Harbour Shops'ların oraya geldik arkadaşlar. Aşırı sesli biliyorum ama size göstermek istiyorum. Burası böyle açık bir A V M gibi. Her yerde palmiye ağaçları var. İnanılmaz güzel mağazalar var. Çok güzel markaların kocaman kocaman mağazaları var. Harika bir A V M. Buraya mutlaka uğrayın. Aralarda mağazalar ve palmiye ağaçları. Üstünde kapatmışlar. Bir de inanılmaz fazla restoran ve kafe var. Bu da bugün ben inanılmaz sıcak. Şimdi geri döneceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz. Öğlen yemeğine gideceğiz. Biraz etrafı gezdik. Çok güzel bir yer. Ama gerçekten çok sıcak bir yer aynı zamanda. Bugün sportifim. Evet. Miami'den son günümüzden merhabalar. Bir şeyler yemeye geldik. Pizza yedim. Brickell'dayız. Eliz ve Rıfat'la. Enişteniz bizim bavulları kapatıp direkt havaalanına gelecek. Çünkü çok fazla zamanımız yoktu. Buradan devam ediyoruz. Amerika vlogumuz bitmiyordu. Brickell çok güzel. Buraya mutlaka gelin Brickell'a. Göstereyim size yeniden. Bye bye Miami. Sonuç olarak Miami'yi sevdin mi?
Çok.
Gelecek mi yine?
Full, her fırsat ve para bulduğumda.
Tabii ki para bulmak çok zor. Ama L A mi, Miami mi?
Ee, genel Amerika bence.
Bence de. Avrupa mı, Amerika mı?
Kesinlikle Amerika. Bu arada Avrupa'da da çok sevdiğim yerler var.
Milanocusun sen aslında ve Alarmocu.
Evet, Milo, Milano benim ikinci adresimde pandemiden önce ama.
Ben L A diyorum yani. Miami L A geçemedi. Bakalım.
Geçemedi mi?
Hı hı.
Niye geçemedi?
Avrupa mı L A mi? Zaten L A.
Ay, Miami niye geçemedi L A'yı?
Niye geçemedi? Bilmiyorum. Daha böyle çok yazlık yer gibi. Ben daha city life'ı seviyorum galiba. Çok sıcak bir de.
Mesela burası daha fazla beach beach. E, L A'de şeye gidiyorsun, Venice Beach'e falan gidiyorsun ama hani girip böyle deli gibi yüzmüyorduk değil mi?
Hmm. Yok hayır. Daha böyle chill yani bir şeyler yeme içme.
Bir de burası biraz daha hazırlanıp böyle güzel yerlerde takılma yeri. Los Angeles'ta kot şort, tişörtle yürüye yürüye her yere gidebiliyorsun. Ben öyle bir vibe aldım ama Miami'yi bayağı sevdim. Buraya gelip biraz daha vakit geçirip biraz daha etrafı öğrenmem gerektiğine karar verdim.
Kesinlikle.
Ben de zaten böyle bir yeri sevince önce böyle beş altı gün geliyorum, sonra iki hafta geliyorum, sonra üç hafta geliyorum, sonra bir ay <laughs> geliyorum, iki ay geliyorum derken Öyle öyle devam ediyor. Neyse ki şimdi New York'a devam ediyoruz. New York'ta hava inşallah güzel olur. Normalde kötü havalı bir yer biliyorsunuz. Bakacağız. <laughs> Moralim çok bozuk. Rıfat. <laughs> Çok <laughs> üçüncü tenekeye çarpıyor, ceza yiyeceğiz artık. Eliz bak tek bir şeylesin. Çocuk yedi tane şeyimizi taşıyor.
Çekil önümde durma.
Peki frenler de tutmuyormuş.
Bir sağ solu şey.
Hayır çünkü bunun üstüne koyduğum için freni kaldırınca tutuyor.
<laughs>
Baksana şura halime.
Frenler tutmuyor dedi.
Bak o hallediyor.
Eliz'i eziyordum az daha. Çünkü bunu bunun üstüne koyuyorum ya, bunu bunun üstüne koyunca fren tutmuyor.
Abi. Ay frenler tutmuyor. Çekilin diye sen yolu aç. Geliyoruz.
<laughs> İnsanları ezmeyelim valla.
Eliz
Bak öyle bir sırt çantası ki taş Rıfat'ın da bak.
Herhalde koysana şuraya.
Kesin, kesin paket kek, sandviç falan ne?
şeyler Cheap Lunch'tan almış.
Kolaj şey var içinde, külçe altın var.
Türk yürüyün yürüyün çekin.
Koysana şuraya onu.
Çekine gitmemiz lazım.
Çantamı bir göster de çantam görünsün.
Çantasının markası Saint Laurent.
Bir çat bizi böyle alacaklar mı?
Bu arada bagajlar için yani sıkıntılı bag- bagajları ödememiz lazım. Benim bir tane daha bagajım vardı galiba.
Ben şimdi bagaj verilirken sizi tanımıyorum ona göre.
Ba- bagajlar bu arada e, tanesi bilmem neydi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Miami'deki insanların özgüvenlerine hayran oldum.
<laughs> Harbi.
Aynı özgüvenden hepimize diliyorum.